Yine uzunca bir sorumuz. Öncelikle madde madde içinde bulunduğum durumun açıklamalarını yapıp sorumu sonra soracağım demişler. Hanefi mezhebinin içtihadına göre amel eden biriyim. Kendime ait bir evim yok ve kiralık evde ikamet ediyorum. Asli ihtiyaç olarak kendime bir ev alacağım. Fakat bunun bir kısmını bankadan çekeceğim. Uzun vadeli ve faizli krediyle gerçekleştireceğim demiş. Bir diğeri, örnek olarak 170 bin TL değere sahip evin parasını öderken 70 bin lirasını bugüne kadar maaşlarımdan artırmış olduğum tasarrufla ödeyeceğim. 100 bin lirasını ise bankadan faizli kredi çekip evimin gerekli ödemesini yapacağım. Bankayla olan akdimde ise alacağım 100 bin TL'ye karşılık bankaya 40 bin lira faizle beraber 140 bin lira ödemeyi taahhüt edeceğim. İlave olarak ikinci elde 65 bin lira değere sahip bir otomobilim var. Bunu alırken de bankadan yarı bedeli için kredi çekmiştim. Kredi ödemeleri henüz bitmedi ama bitmeye çok yakın. Şimdi soruları, üstünkörü bildiğimiz kadar faizin bulaştığı her şey külliyen haramdır. Bu ev için ödeyecek olduğum 170 bin TL'nin 100 bin TL'sini bankaya faiz taahhüt ederek elde ettiğimden dolayı ev külliyen haram mal konumuna mı düşecektir? Arabamın yarı bedeli faiz alınan parayla ödendiği için külliyen haram mal hükmünde midir? Arabamı satıp oradan gelecek parayı elimde hazır bulunan 70 bin TL'ye eklesem ve az daha faizin bulaşmadığı borç para bulup bankadan para çekmeden bir şekilde evimi alabilsem evimin helallik hükmü ne şekilde olacaktır? Çünkü eğer ki arabam haram hükmündeyse onu sattığımda elime geçecek olan para da haram hükmünde olacak demiş. Kısmen haram mı veya helal mi, bu konuda sorusu var izleyicimizin.
Evet. Uzun bir sual etmiş.
Evet.
Aslında sorusu basit, uzun değil de kendi halini arz edebilme adına biraz detaylandırmış.
Evet.
Şimdi konuyla alakalı bu arkadaşımız daha faizin işine düşmemiş. Sadece araba konusunda maalesef kredi sistemine girmiş ama evde niyetinden bahsediyor.
Evet. Daha girmemiş. Hı hı.
Dolayısıyla niyetinden bahsetmesi faizin tamamı veya kısmi veya cüz'i olması, haram olması hasebiyle bir farklılık yoktur. Yani burada evinizin tamamı haramdır demememiz bu şekilde bir faizli muameleye girebilmeye yeşil ışık yakma şeklinde algılanmamalıdır.
Evet.
Çünkü faizin bir dirhemi de bir dinarı da ufacığı da büyüğü de haram olma, Allah'ın yasağını çiğneme açısından birdir ve bu manada Mevlam muhafaza etsin azabı olacaktır.
Evet.
Ancak meseleyi fıkhi, hukuksal olarak baktığımız zaman özellikle araba için konuşalım. Çünkü evde daha böyle bir işleme girmedi ve girmeyecektir inşallah.
İnşallah.
Kanaatimiz de odur.
Evet.
Faizli bir iştigale girmeyecektir. Ama arabayı bir şekilde faizle kredi alarak almıştır. Burada şimdi iki durum var. Faiz vermiş midir, faiz almış mıdır? Şimdi günümüzdeki insanların anlamış olduğu bankadan kredi almayı faiz alma olarak düşünüyorlar. Oysa bu faiz alma değil, faiz vermedir.
Çünkü siz 10 lira borç alıyorsunuz, 12 lira olarak o borcu faiziyle geri ödüyorsunuz.
Geri ödüyorsun.
Evet. Burada faizi alan kurum bankadır. Faizi veren ise müşteridir, sizsiniz. Dolayısıyla sizin almış olduğunuz o 10 TL ile yaptığınız alışveriş veya bir satın aldığınızda, ki genelde şu şekilde oluyor. Siz gidersiniz bir malı satın alırsınız. O malı satın aldıktan sonra banka sizin adınıza oraya olan borcu öder. Çünkü size nakit para direktmen elinize vermez. Sonradan onun faiziyle sizden tahsil eder. Evet. Bu da şu demektir ki hukuksal olarak o malı siz önce zimmetinize borç olarak alırsınız. Ki zimmetin bir haramlılığı veya helalliği diye bir vasıflanma olmaz. Zimmet her daim helaldir. Dolayısıyla siz o malı helal olarak aldınız. Ancak burada yaptığınız işlemde bir haramlılık var ki o da faiz vermeyi taahhüt ettiniz. Yani borç aldınız ve karşı tarafa faiz vermeyi taahhüt ettiniz.
Evet.
Bu ayrı bir günahtır. Ama bu faiz vermeyi taahhüt etme günahı evin haram olmasını iktiza etmez. Haram olmasını gerektirmez veya arabanın haram olmasını gerektirmez. Evet. Siz o arabayı borç alarak, yani zimmetinize tahallük ettirdiniz ve arabayı satın aldınız ama haram olan bir borç ile de o borcunuzu kapattınız. Bundan dolayı mesul olacaksınız. Ama araba bizatihi haram olmayacak. Burada yapılması gereken, hala daha borç var ise, faiz borcu ödüyorsanız onu ne kadar az öderseniz o kadar ehven olacaktır. Bir an önce arabayı satıp veya başka bir mal varlığı varsa onu satıp işte erken ödeme durumunda 2 lira faiz verme imkanı varken geç ödemek suretiyle 3 lira değil 2 lira faiz verin. Hatta 1 lira faiz verin daha ednasına. Çünkü bir kere bulaştınız bunu. Aslında hiç vermemeniz gerekir ama böyle bir şansınız yok. Çünkü karşı taraftaki kurum dine hassasiyeti olan bir kurum değil ki bu manada saygı göstersin.
Evet.
O alacağını alacaktır zaten. Ama siz erken ödemek suretiyle ödeyeceğiniz faiz limitini düşük ödersiniz. Bu şekilde bir nevi elinizden gelen, yani hem tövbe edersiniz hem de tövbenizin bir neticesi, bir tezahür olarak da yastığın yani taşın altına elini koymak suretiyle de bir nebze sıkıntısını da göreceksiniz.
Evet.
Bu şekilde yapmasını tavsiye ederiz. Yani bir an önce malını satsın, arabasını satsın, borcunu erken bir şekilde kapatsın. Bu şekilde ödeyeceği faiz miktarını düşürsün. Kalan mal ise kendi malıdır. Onunla da ev mi alacak, başka bir şey mi alacak, nasıl alacaksa alır. Ama yine faizli bir krediye girmeksizin, daha önceden de bahsettiğim gibi illaki bir borç bulma imkanı da yoksa murabaha sistemi ki finans kurumlarıyla, o da bahsettiğimiz şekliyle, mutlak değil.
Evet. Uygun olarak.
Yani önce o satın alacak, sonra ikinci akit onu size satacak. Sattıktan sonra karını yansıttıktan sonra artı bir takım masraflar çıkarmayacak, hepsini tek fiyatla satacak. Bu şekilde bu şartlara riayet ederek murabaha sisteminin uygulamasını tavsiye ederiz. Yoksa faizli bir bankayla evi satıp da daha sonradan da tekrardan Yani arabayı satıp da ev için yine faiz kullanması doğru olmaz.
Evet.
Yani bizim bu konuşmamızdan şu algılanmasın. Nasılsa madem ki mal bana helal oluyor o zaman bu işlemi yapayım şeklinde değil.
Mal nasıl olsa haram olmuyor.
Çünkü malın helal olmaklılığı farklıdır ama sizin faizle iştigal etmenizin haramiyeti ve onun günahı farklıdır. Dolayısıyla o ona geçmemesi bizim için bir hafiflik manasında değildir.
Evet hocam.